Geldi. Yine si- yani Melankoli yine otuz bir bit yollamış. Elbet bir gün keşke bir gün kendisi üç bin yüz bit falan yollasa. Bir de öyle bir makaraya. Öyle bir makaraya bir e, gülsek.
Ver.
Havlu kağıt.
Kanka böyle yüksek gitmemiz lazım. Bir dakika Efe.
Yapabilirsin ya.
Kanka dur dur bak dinleyin bir dinleyin bir.
Enes ananı dedi.
Hayır dur söyletme artık. Oğlum nasıl durduracağım bunu?
Enes selamun aleyküm dedi.
Bir dakika bunu nasıl durduracağım?
Enes Kemal abi dedi. Enes ne yapıyorsun dedi.
Oğlum bunu nasıl durduracağım arkadaş?
Aa,
Enes kardeşimsin dedi. Enes neyi durduracağına dedi.
C T R L C yap. Şeyde.
Enes ne yapıyorsun abi dedi.
Kim öttürüyor?
Enes ne diyor bu amk dedi.
Enes bir yapma lan.
Ötüyor lan bir tek Enes Ya Ayberk ya.
Enes kim öttürüyor dedi. Enes ananı dedi.
Oğlum.
Enes öttürmeyin dedi. Enes ananı dedi.
Kurdum zaten Tekrardan attım bir kodu.
Enes canım anam dedi.
Enes.
Ya oğlum Enes canım anam dedi diyor.
Yeni ev adres var mı? Ha, var amına koyayım. altmış tane abonelik gönderdim amına koyayım. Abi çok teşekkür ederim amına koyayım. Eyvallah.
Aa çok iyi lan.
altmış tane abonelik gönderdim amına koyayım. Abi çok teşekkür ederim amına koyayım. Eyvallah. Daha yani kimin amına koyduğunu onu anlamadım.
Bütün günü taşıdı abi şu sahne. Size yemin ediyorum.
No he's not. Sergio Perez on the inside.
Oğlum şurada var ya. Hele önde bir Hollandalı abiler var. Üç tane Hollandalı abi tamam mı sıra? Adamların donuna kadar turuncu amına koyayım. Her yeri turuncu. Şöyle dönüyor. Bana bir de bir, belli bira çakmış iki üç tane. Şöyle arkaya dönüyor bak tamam mı? Şöyle. <laughs> Max Max. <laughs> Koptum amına koyayım yemin ediyorum. <laughs>
Biraz hastayım arkadaşlar. İdare edin Bu sefer Böyle oldu.
Oğlum lan ya.
Karşıdaydım saldım mı? Enes sen var ya. Siktik ayıp oluyor be abi. Bilerek saldım. <laughs> Kanka ben de bu kadar işte böyle bir adamım anladın mı? Çok özür dilerim. Bilerek salan arkadaşlara hepinize birer tane sakso. Çekilişler Yağmur'un kanalında olacak. Sakso çekilişine katılın lütfen.
Ya Çağrı. Ne var ya?
Citroen bir marka ya.
Allah Allah.
Abi araba markası yani. Bir gün ormanda beş arkadaş gidiyorlarmış. Yerliler gelmiş. Bir tanesi ağacın tepesine çıkmış. Dördü. Bir tanesi yerde kalmış. Yerde kalanı sikmişler. Sonra gitmişler tekrardan. Aradan biraz zaman geçmiş. Bu arkadaşlar bir daha gidiyormuş. Ondan sonra yerliler bir daha gel gelmişler.
Kaç
Bunlar koşarak arkadaşları yine ağacın tepesine çıkmış. Bu yine bizimki aşağıda kalmış. Aşağıda kalanı yine sikmişler. Aradan zaman geçmiş. Bu sefer yine yerliler gelirken bizimki erken davranıp en üste çıkmış. Yerliler gelmiş demiş ki ulan demiş iki lira amına koyayım aşağıdakini sikiyoruz. Bu sefer demiş en üsttekini sikelim. Yine sikmişler.
Çift mi tek mi çift?
Da sorularda bu hafta.
Nasıl bir peki Gökçen, sevdiğini görüp dokunamamak nasıl bir şey?
Çok kötü bir duygu gerçekten.
Allah.
Çok kötü bir duygu.
O an içinden ne yapmak istedin?
Ee...
Ne yapmak istedin? Horon tepesi geldi. Ne olabilir ya? Ne olabilir? Delireceğim şimdi ya.
Dokunmak istedim ama annem...
Horon tepmeye mırtladım.
Chat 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 chat. Su sesi ne kadar?
Feedback geliyor. Çok iyi. Gayet.
Ya çoğunluk iyi diyor bu arada.
E, tamam bir tanesini sikiversinler.
Aranızda anlaşın
Aranızda sikertin onu ya. Makarna diye tahmin ediyorum.
Ben bu arada Soğan, içinde soğan olan bir makarna daha önce yemedim. Sos olarak soğan olur. Yemişsin.
İçinde vardır, ben görmemişim.
İçinde soğan olan makarna mı? Ben de hiç yemedim içinde soğan olan makarna.
Yani soğanla makarna güzel olur.
Yediniz mi siz?
Soğan her şeyle güzel olur.
Soğan
Yeteri kadar Menemen.
Menemen hariç.
Menemen soğan.
Ne? Menemen hariç mi? Menemen soğansız mı? Nasıl yani hocam? Bir dakika, burada bir yanlış var öncelikle. Burada öncelikle bir kültür yanlışı var. Burada bir eksiklik var. Menemen soğansız yenmez. Bir şey söyleyeceğim. Menemen soğanlı yenir mi yenmez mi? Hemen hemen yorumları alayım. Çok merak ettim.
Makarna güzel olur. Soğan
Menemen dediğin soğanlı yenir.
Şeyle güzel olur. Yeteri kadar Menemen.
Menemen hariç.
Menemen soğanlı hocam.
Menemeni soğanlı yiyen uzaylıdır diye bir tepki geldi. Yenir, nasıl yenmez, vatan haini diye sert bir çıkışma yaşandı. Ortalık sanki bir tık kızışıyor gibi. Yenir soğansız, soğansız yenir de yani soğansız niye yiyesin? Bir tane bir soğan, bir yarım bir soğan doğra en azından, anladın mı? Üç yumurta kır, bir yarım soğan, ayıp olmasın yani orada. O kadar mevzular yaşanıyor yani.
Siktiğim elimde taş
Gel bakayım sana arka odaya.
Bahadır Bey. Bakın yani şu an canlı yayındayız. Milyonlar izliyor.
Leyla'sız Mecnun ben.
Rubeus sekizinci oynamış. An itibariyle Ankara'ya ayak bastım. Seni bir yerde görürsem arkadan sarılıp dudaklarına yapışırım.
Ya veren patates de koy o zaman, yemek mi ya?
Nasıl giriyoruz birbirimize şimdi?
Aga bir şey söyleyeceğim. Soğan ve patates mi? Bir de yumurta mı? Yani ben patates yumurta yiyorum ama patates yumurta soğan... Oğlum bir şey söyleyeceğim. Domatesi koydu. Bir dakika ya, siz ço- çoban salatayı soğanlı mı yiyorsunuz, soğansız mı yiyorsunuz? Yani bir şey söyleyeceğim, bu çok önemli yani. Bu detay gerçekten çok önemli. Yani domatesin olduğu yerde soğan nasıl olmuyor hocam ya? Aynen işte bak, çoban salata dediğin, çoban salata yemiyorum diyen var. Yani gerçekten bu hayatta çoban salata yenmiyorsa eğer bir şeyler kı- yani bir şeylerden gerçekten mahrum kalınmış. Köylü değilim mi?
Çık. Dışarı.
Ne?
Dışarı. Ben çıkıyorum.
Tam korkma salak bir şey. <laughs> Gel koş. Koş.
Siz yer sofrasına da mı oturuyorsunuz <laughs> diyen var. Nasıl yani hocam? Evet aslında ben de bayağıdır çoban salata yemiyorum ama yani öyle bir çoban salata dedim ki canım çoban salata çekti mesela. Yer masasıyla bunun ne alakası var ki yani? Ayıplarlar bu arada.
Kal burada. Allah seni kahretmesin. Allah seni kahretmesin. Bizi rezil ettin. Ailemizi iki paralık ettin. Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Sana zarar ver vermek istemiyoruz ama git artık yani.
Ah lan!
Allah!
Bir de bir şey göstereceğim. Bir dakika dur. Batu, şey bir gelebilir misin? Şey gofret için. Çıkmıyor buradan. Çıkmıyor, hayır.
Hop çık oradan. Gel buraya. Buraya gel.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Bunun ne kadarını sizce yiyebilirim tekte? Bu bir, bu iki, bu üç.
Bence...
Birden üçe kadar.
Bir şey
Buraya kadar mı? Buraya kadar mı? Buraya kadar mı? Üç. E ben amı ne kadar?
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten gerçekten şuraya kadar yer ben. Ya yok, şuraya kadar yer. Hocam bak tam zınk buraya kadar yer. Net. O kadarı da değil yani.
Büyük o bak. Suratımın yanına koyuyorum. Nasıl üç yapabilirim?
Ama büyük bir ısırık vibe'ı aldım ama.
Mümkünatı yok bunun arkadaşlar. Benim ağzım o kadar büyük değil.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane videom var. Durun.
Kanka sarı nerede?
Göremiyordunuz değil mi onu? Halbuki çok belli. Bak kanka. Yani bir masum kadar var.
Hikaye arşivinde var ama.
Al sana oran amına koyayım.
Nasıl? Nasıl oldu? İşte bir gün bunun olacağını biliyordum. Biliyordum. Biliyordum bunun olacağını. Biliyordum.
Ne oldu? G G drop. Oha! Oha! Yüzde bir şans mı?
Nasıl? Nasıl oldu? İşte bir gün bunun olacağını biliyordum. Biliyordum. Biliyordum bunun olacağını. Biliyordum.
Kanka e, beş dolara beş yüz dolar aldığımızda yüzde bir şansla tanıklık ettim.
beş dolara beş yüz dolar mı? O ye.
Kapı.
Yer bir keyifliymiş bu arada.
Bir şey yok. Aa, ne oluyor? Çocuk. Neden korktun?
Amına kodumun Berkay. Siktir sokakta yat. Amına kodum.
Sizce ne kadar mantıklı?
Gelsin. Aa geliyor geliyor geliyor.
İyi iyi daha bir şey çalmadı.
Amına koyayım. Kapat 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 kapat. Kapat ışığı kapat. Işığı kapat. Ananı Senin önüne geçelim.
Önüme geçin. Önüme geçin.
Ne koyayım, çık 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 çık.
Abla içecek içiyor abla.
Aa! Kaç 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 kaç. Araştırma yapsın. Onunu süküm. Siz rahat takılın. Buraya girme, buraya girme. Dojlayacağız, dojlayacağız.
Ne diyorum?
Aa! Çok tatsız.
Beni bir koruyun, burası sakat. Ananı sikerim. Oğlum yapma bak, çocuk uyuyor ya. Kim yaptı onu? Oğlum bak götüme giriyor bak oyun. Çok kötü ya.
Acık Voldemort. Ooo, gel dazlak adam. Dazlak. Johnny Sins. Bu, burası sikişen. Kötü kötü adam. Abi kötü adam. Kötü adamın inine girdim bakalım. Şimdi kötü adam götüne sikeyim. <laughs> Ben canım sıkıldı, ben aşağı atlayacağım.
Ya bu çok iyi. Bu çok iyi.
Ne sikeyim?
Ben bu klibi izledim.
Ben canım sıkıldı, ben aşağı atlayacağım. Lan dur manyak. Şaka yaptım lan. Geri getirme büyüsü. Hemen dedim nasıl hiç korkmadın, neden O zaman
Oğlum Mahmut çok iyiydi.
Nereye güldün?
Mahmut bu biraz önce yaptığın şeyi bir daha yapsana lan. O çok güzeldi.
Ne hangisi?
Bu biraz önce yaptın ya, atladım öyle bir daha geldin.
<laughs> O sıra gitti değil mi?
Gitti gitti.
O sıra gitti. E, benim canım sıkılıyor. E, Cu'ya gidiyorum.
Hangi Cu?
Ananın amcu. Tamam.
Devam. Çok iyi.
O aptal asanı bir daha sakın çıkarma.
Pardon efendim. Mahmut'u sokmak için çıkardım da onu.
O sıfırını kim yaptı?
Kaçın kaç.
Kaç. Kim geldi? Eray!
Ya.
Eray!
Gerizekalı.
Eray! Eray! Orospunun çocukları gel!
Kurtaramaz
Kim vurdu lan efendime?
Ben- Ya sen bana güven amına, ışık tutuyorsun anlıyorsun.
Filmde nasıl anlıyordu bu piç ya?
Baba soldaki cam diyorum size, atlayın amına. Ben size diğer camı da bakıyorum şimdi. Ya bir kere güven çocuğu hayatında bir defa güven amına koyayım şu kardeşine.
Ya al amına koyduğum ya.
Bilmez demek.
Batuhan iki kere sol gelmez kanka. Sol.
Ben bu oyunu annem hasta kanka benim.
Tamam hadi anneni iyileştireceğiz. Çabuk atla, yirmi üç saniyemiz kaldı. Hadi kanka sol.
Oo! Zık. Ya oha.
Aha ya gördün mü orospu çocuğu, ilahi adalet ilahi.
İyiydi, keyifliydi harbiden. Harbi hoşuma gitti.